Bugün sizlerle birlikte Dynamike'ı sekiz yüz kupa yapmaya çalışacağız ve sonra video bitecek. Ben bakayım. Umurumda değil. Ee, ve bu kulübe gelebilirsiniz. Lütfen gelin. Yani istediğiniz gibi gelin. Tamam, başlıyoruz. Bu arada ilk video. Zaten belli olur. Oo, Poco'ya bak. Ananına. Oha. Poco'yu görenler gördü mü? Karşıma hangi bir adam geldi videodan ya. Neyse, aha Edgar. Gel. Sen, sen benim o gün az önce benim üstüme atladın video kaydı yokken. Ah. Öldürürdü. Gel atla. Vallahi yok. Atlayabiliyor muyum? Niye kırdın? Bir de üstünden atladım. Güzellik değilsin sen. O şöyle gelip bizi öldürmesin. Ah, ah bunu gibi Leon'lar işte. Leon diyorum, Edgar'lar. Bakın ikili jump yapıyorum. Olmuyor. Bak çekmeyin. Lan vursana. Lan benim gördüğünüz Edgar'lar tuzağı. Ah, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad, Allahu samed ve lem yelid ve lem yulad ve lem yelid ve lem. İmana geldim bir anda ya. Artı yedi. Bir şuradaki bir Poco'ya bakalım. Hmm, oha. yetmiş iki binlik adam gelmiş karşımıza. Oha. Lan oha, adamın hesabına bakın. Oha. Bir şu Brock'a bakalım. Bu on bin bu bebe. Ama bu nasıl geldi bizim karşımıza? Oha. otuz sekiz bin. yirmi bin, neyse boş ver bunları. Bir de kupam on dört bin olacak. Colt best. Diğer videomda Colt'u dokuz yüz ya da bin yapmaya çalışacağım.
Ah. Miko beni zorlayabilir. Çok, hem de çok zorluyor. Tik geldi. Her zaman bana botlar gelir. Randomlar. En kötü randomlar bende. Benim takımımda her zaman. Neyse biraz jump yapayım. Sanki bu çok güzel oynayabilecek. Ah. Doğru, ben de kendime tik yaptım. Bakayım. Oha. Öyle yaptı. Gelme, gelme. Ağzına tükürürüm. İlk saat ikinci oluyorum zaten, bıktım. O altı yüz doksan beş. Son maç. Dur. Hmm. Bakayım kim ya? Bu kim ya? on altı Dyna'yı bin yapmış. Hesabım da böyle kalsın. Boktan bir hesap, çok boktan. O kayıt şu an dört dakika olmuş. Zaman ne hızlı geçiyor. <sighs> Buna bakarsanız belli. Allah bana yardım etsin. Allah bana ne zaman yardım etti ki? Etti doğru. Doğru. Şurada bir vardı zaten, gördünüz. Aa, ağzına çıktım seni. Ah, anneme seni söyleyeceğim. Ben niye böyle bir şey dedim? Bebek gibi kaldım. Ha, orada bizim serserinden var. Ona bir küçücük minicik dokunduğun gibi diyor ki şimdi annemi söyleyeceğim. Hemen iki, ikili jump. Koş. Kaç. Uf. Uf. Bu niye videoda ikili jump yapamıyor? Dur göstereyim hatta bir tane. Heh, sonunda ya. Normalde beşte de yapıyordum. Ama burada olmuyor. Çok çok biraz kapalı. Ah Nita. Boka yedirttim sana. Allah. Şu an ben ağlayabilirim. Bak. Kaç vuruyor lan? Değmedi ama. Ya değsene. Hı, öldürdüm. Aa, ne oldu? Belli. Belli. Öldürürsün bunu da artık.
Ananı. O dedenin var ya. Ellerine. Ha, ikinciyiz. Oh yes. Evet arkadaşlar, video bitmiştir. Canım çıktı yapana kadar. Ee, diğer videoda görüşürüz. Bay bay.